Evet, son dönemlerde gıda fiyatlarındaki artışı sık sık dile getiriyoruz, ekranlara yansıtıyoruz. Neredeyse gün aşırı o etiketler, raflardaki etiketler değişiyor. Esnaf sürekli fiyat etiketi değiştirmekten, etiket üreticileri ise talep artmasına rağmen ham madde bulamamaktan dertli.
Bir yanda üretim yetişemiyoruz, bir yanda ham madde tedarik edemiyoruz. Yani bir ikilemin içerisindeyiz.
Döviz kurundaki artış iğneden ipliğe her ürüne zam olarak yansıdı. Haftalık fiyat artışı sadece müşterinin belini bükmedi. Esnafın da maliyetini artırdı.
Esnafın bugün hazırladığı etiket ertesi gün fiyat değişince çöp oluyor, yerine yenisini yazmak zorunda kalıyorlar. Hal böyle olunca değişen fiyatlara etiket yetiştiremez oldular.
Etiket fiyatlarına yetişmekte zorlanıyoruz yani hemen hemen bir gün et mamulü, bir gün süt mamulü oluyor, diğer gün kapalı mamuller oluyor. Her gün fiyatlar değişiyor yani.
Marketlerin en çok kullandığı terazi etikettir. Geçen ay çalışmış olduğum bir markete 1000 rulo etiket veriyorken bu ay 2000 rulo, 2500 rulo talep etmeye başladı. Şu anda fabrikamızda 24 saat çalışacak kapasitede talep var.
2 ay önce sipariş vermiştik. Normalde bize 5-6 ay yetecekti mesela. Bir daha sipariş verdik şimdi.
Etiket.
Tabii tabii.
Dövizdeki yükseliş sadece ürünlerin etiket fiyatını arttırmadı, etiketlerin kendi fiyatı da arttı. Geçen ay marketlere rulosu 10 liradan satılan etiket bu hafta 18 lira.
Bu benim üzerine koyup fabrikamın yansıttığı bir zam değil.
Artışın nedeni ham maddenin yani kağıdın pahalanması.
Kağıdın hem kendisine zam geldi hem de kur bazında yükseldiği için hem kağıt tedariğinde zorluk yaşıyoruz. Kağıda %70, %80 oranında bir zam var.
Ne kadar süre içinde?
Son 3 ay içinde kağıdın tonu 950 dolarlardan şu anda 1500 dolara çıkan tonu kağıtlar var.
Üretmiş olduğumuz A4 kağıdı bir ay önce bunun bir paketini 28 liraya satıyorken şu anda 45-50 lira civarında satıyoruz.
Etiket üreten matbaalar talebi karşılayacak ham madde bulamamaktan dertli.
Türkiye'de bu ham maddenin, bu kağıdın üretimi olmadığı için ithalat şu an zorlaştı. Bugünkü kuru değil, onun daha üzerinde baz alarak mal vermek istiyorlar. Bu sabah yine bir ham madde tedariği yapacaktım. Kurdaki artış nedeniyle karşımdaki fabrika satışı durdurduğunu bana beyan etti. 10 milyon adet sadece bir kurumun siparişini askıya almak zorunda kaldım. Çünkü firmam zarar etmeye başladı.